Merhaba arkadaşlar, şu dakika itibariyle yeni halka arzımızda talep toplama süreci başladı. Şu dakika itibariyle cep telefonlarınızdan ya da bilgisayarlarınızın bankacılığınızdan ya da aracı kurumunuzdan hisse senedi bölümüne girip halka arz bölümüne tekrar girip halka arz talep toplama bölümünden başvurunuzu yapabilirsiniz. Hatta şöyle ekranımızı küçültmemişiz, çok pardon. Arkadaşlar, Zeray G Y O bireysel eşit dağıtım olarak Z E R G Y kısa kodu ile bugün şu dakika itibariyle başvurulara başladı. Cuma günü akşam dört, beş, altıya kadar devam edecek. Bazı banka ve aracı kurumlar erken kapatabilir. Geç kalmayın, öyle söyleyelim. on üç T L fiyattan bireysel eşit dağıtım olarak az önce söylediğimiz gibi bilgisayarınızdan ya da cep telefonunuzdan yatırımlar bölümünden hisse senedi bölümü halka arz talep toplama bölümüne gireceksiniz. Orada Z E R G Y yazıyor zaten. Orada talep başvurusunda bulunacaksınız. T bir T iki bakiye kullanılamaz. Yani eğer nakit paranız yoksa bugün sattığınız bir hissenin parasıyla bugün başvuru yapamazsınız. Eğer bugün sattığınız bir hisse varsa bu hissenin cuma günü nakit olarak hesabınıza geçtiğinde o gün başvurunuzu yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun olduğundan tekrar bahsedelim. iki milyar otuz sekiz milyon T L'lik bir halka arz. Çok tartışmalar oldu, çok pozitif, negatif tarafları var. F K'sı piyasa defter değeri çok yüksek ne yazık ki. Şöyle baktığımızda ortak satışı kırk milyon sekiz yüz bin lot, beş yüz on yedi milyon T L'lik bir ortak satışı var Zekeriya Zeray'ın, ama o da on beş gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde kullanılacak. Ne yazık ki gelen paranın yüzde altmış beş yetmişini yüklenici firmaların hak ediş ödemelerinde kullanacaklar ve borç ödemede yüzde ona kadar bir kullanım sağlanacak. Burası çok tartışmalı gerçekten. Arkadaşlar, yatırıla-, yatırılacak paralardan sonra, başvurudan sonra yüzde ellisi yurt içi bireysele, yüzde ellisi yurt içi kurumsala dağıtımı gerçekleşecek. Şuradan full bilgilere de baktığımızda on on bir on iki Aralık Cuma'ya kadar sabah dokuz akşam dört ve altı arasına kadar bankalardan bankaya değişiklik gösterebilir. Ve hatırlatalım, yüzde yirmi iskontolu hali on üç T L ve eğer nakit parayla başvuru yapmak istemiyorsanız T bir T iki bakiyeniz yoksa ya da varsa bile BIST otuz hisseniz varsa, herhangi bir fonunuz varsa, döviz bakiyeniz varsa ya da vadeli hesabınızda paranız varsa bunlara teminat gösterip başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Tekrar hatırlatalım. Ak yatırım yok. Nereden başvuru yapacağız şimdi? Ne demişiz? Halka arz başvuruları şimdi şu anda başladı. Nereden nasıl başvuru yapacağız? Nasıl başvuru yapacağınızı söylemiştik. Şu anda yatırım bölümünde bankacı, bankanızdan, aracı kurumunuzdan yatırım bölümü, hisse senedi bölümü, halka arz bölümünden talep Talep başvurusunda bulunmak için tıklıyorsunuz taleplere. Orada ZERGY yazıyor. Oraya tıklayıp kaç liralık, kaç lot istediğinizi yazabilirsiniz ve başvuru oluşturabilirsiniz. Nereden başvuru yapılacak? Arkadaşlar şuradaki banka ve aracı kurumlardan. Ak yatırım olmadığını daha önce bahsetmiştik. Anadolu yatırım yok, B T C yok, Aktif yok, Elektif yok. Yine İ C B C yok. Türkiye Finans katılım yok. Albaraka yok, O D A yok, Vakıf katılım yok, Kuveyt Türk katılım yok, pay menkul değerler yok, prim menkul değerler yok. Diğer hepsi var arkadaşlar. İş yatırım var, garanti var, halk yatırım var, ziraat var. Ama bir tek şurada bizim de aklımıza gelen Ak yatırımda eğer başvurular olmazsa ne yazık ki talepler düşük kalabilir. Oraya dikkat etmekte yarar var. Bugün şu an, şu an itibariyle, şu dakika itibariyle başvurular başladı arkadaşlar. Siz de bankanızdan, aracı kurumunuzdan şu an talepte bulunabilirsiniz. Dediğimiz gibi cuma günü akşam dörde kadar, beşe kadar, altıya kadar başvurularınızı yapabilirsiniz. Biz gün gün takip edeceğiz. Biz de başvurumuzu yapacağız. Yine başvurumuzu buradan paylaşırız. Yani küçük bir yedek akçe ayıracağız. Zeray G Y O'da öyle ahım şahım bir tavan serisi beklentimiz yok. Sadece taleplerin yüksek olacağını düşünüyoruz ama ben öyle pek tavan tavan gideceğini şimdilik sanmıyorum. Bakalım bir de talepleri görelim. Bir de bu hafta gelecek S P K bültenini görelim. Bakalım yeni halka arz olacak mı? Orada yeni bir halka arz onayı gelirse Zeray G Y O'da talepler düşük kalabilir. Bu da önemli. Görüşürüz arkadaşlar.